Kızlar. Gelin çabuk, Emir popit satıyor. Gelin gelin. Emir, popit mi satıyorsun sen? Kasanın başına geçmişsin. Hadi bakalım. Ablalar şimdi gelir Emir.
Ne?
Ne?
Duru, duydun mu?
Duydum.
Ama hemen popit almalıyız.
Aa evet. Rengarenk popitler alalım.
Aa, onunla oyun bile oynayabiliriz.
Hadi koş koş gidelim.
Emir merhaba.
Merhaba Emir, arkadaşların geldi. Senden popit almak istiyorlar. Sende çok güzel rengarenk popitler varmış. Hepsini verir misin? Ne oldu sana Emir?
Emir. Emir kalk Emir.
Popitlerin hepsini alıyorlar. O yüzden mi baygınlık geçiriyorsun?
Emir kalkmalısın, kalkmalısın.
Kalk kalk. Kalk. Satış yapacaksın, kalk. Hadi bakalım, seçin popitlerinizi.
Hemen seçelim, çok heyecanlıyım.
Ben şunu almak istiyorum.
Aa, Emir çok şaşırdı.
Ya şunu da alacağım, şunu da alacağım.
Emir bütün popitlerini almak istiyorlar. Bütün popitlerini alacaklar.
Tamam, bunu da alacağım.
Bitti tabii. Sana kalmadı popit. Kızlar neler seçtiniz?
Ee, böyle çeşitler seçtik.
Bakabilir miyim?
Bak rengarenk yuvarlak. Bu da turuncu yuvarlak.
Evet.
Ben de kalpli bir popit seçtim.
Evet.
Bir de e, bu da dikdörtgen ama e,
Kareli.
Kare o.
kare şaşırdım.
Evet.
Kare rengarenk.
Çok güzel bunlar kızlar.
Yani.
Çok güzeller.
Tamam o zaman hemen ödeyelim. Dur, ben seninkileri ödeyebilirim.
Kaç lira?
Emir'e soracağız. Emir hadi oku.
Emir kaç lira?
Oku. Okut bunu. Al onu. Okut. Okut. Tamam, okuyor.
Evet.
Okuyor. Bunu da okut. Tamam, teşekkürler.
Sırayla hepsini okuttu. Emir, borcumuz ne kadar Emir?
Evet. Hemen hesaplıyor şu an.
Evet.
Kaç lira yazıyordu? on altı lira.
Ne? on altı lira mı Emir? on altı liraymış arkadaşlar. Çok ucuzmuş.
Evet, hadi hemen alalım.
Bu kadar popit on altı lira. Hemen ödemesini yapıp gidelim. Evet Emir. Ödemeyi çektin mi?
Çekti galiba.
Tamam Emir, hoşça kal. Hoşça kalın. Öpücük de yolladı Emir size. Hadi kızlar görüşürüz.
Görüşürüz Emir.
Bay bay. Emir görüşürüz. Hoşça kal. Kızlar, popitleri getiriyorum Duru.
Anne aklıma çok güzel bir fikir geldi. Eylül'le birlikte popit yarışması yapalım mı?
Olabilir. Nasıl?
Ee, ama popitlerimiz eşit olması lazım.
Bak aklıma fikir geldi. Şu kareler eşit.
Olabilir.
Bunları karşı karşıya koyabilirsek olabilir bence.
Koyun bakalım nasıl olacakmış.
Anlatın bize.
Bu şekilde öncelikle karşı karşıya koyacağız. Sonra evet.
Bir sürü popitiniz var.
Ee, sonra e, taş kağıt makas yapacağız ve ilk önce zar kime atacak onu öğreneceğiz. Sonra mesela atıyorum ben zarı attım, e, dört geldi, dört tane popite e, patlatacağım.
Oo, çok heyecanlı bir yarışmaymış. Hadi bakalım. Hadi başlayın bakalım.
Tamam, taş kağıt makas yapalım. Taş kağıt makas. Ben başlıyorum.
Aa!
üç geldi.
Kaç geldi?
üç.
Üç geldi. Üç tane.
Ay bir dakika. <laughs> Yanlış oldu.
Evet.
Tamam, üç tane yaptım.
Başla.
Sen de sıra.
Üç tane. At bakalım zarını. Ay, popitin üstüne yarım geldi.
Ya.
Onu bir kere daha at bence Duru.
Bence de buraya at ama çünkü popit yamuk ya o yüzden.
Kaç geldi?
dört geldi.
Dört. Hadi dört tane popit patlat Duru.
Çok şanslı. Şanslı.
Evet, şanslısın.
Şanslı. Bir.
Tamam, o kadar.
Tamam.
Dört tane.
Geldim.
Bakalım bunun sonucunda kim kazanacak?
üç tane.
Yine üç geldi. Sen at bakalım Duru.
iki.
İki.
Tamam.
Beş.
beş. Tamam.
Duru atsın bakalım.
Ona da beş.
Beş.
<laughs>
Çok eşit gidiyoruz.
Tamam. üç.
Üç.
Tamam. bir.
Bravo bir ya.
Bir. Duru çok attın.
Ay.
Tamam.
Patladı.
üç geldi. Tamam. Al bakalım.
İyi bitiyor seninki ya. İki.
Bana da iki geldi.
Ya.
Bakalım kim kazanacak.
Çok heyecanlı.
Her an sana da altı gelip sen de kazanabilirsin.
Dört. Bir, iki, üç, üç, dört.
Oo, altı.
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 Çok yüksek geldi.
Tamam. Bana çok az kaldı. Ona da altı.
Altı.
<laughs>
Altı. Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Oo, Duru çok ilginç ilerliyorsun.
Aa!
İki. Biraz az geldi. Allah.
Allah.
At bakalım Durucuk.
Bismillah. Altı gelsin işte.
Üç geldi.
Üç.
Bir, iki, üç.
Alabilir miyim?
Ortadan patlattın Duru.
Beş.
Beş.
Tamam. Ay dört tane kaldı bende. <laughs>
Ay olmaz.
Sen de dört geldi.
Dört.
Dört.
Ay tamam, bana bir dört gelse de.
Evet.
<laughs>
Beş.
Beş.
Ben kazandım.
İnanmıyorum.
<laughs>
Duru. Eylül ablan kazandı.
Ah.
Ne yapalım? O zaman tebrik edelim. Eylül, tebrik ederiz seni.
Teşekkür ederim.
Anne bir daha oynayalım mı?
Tekrar oynayın bakalım.